Bugün Abdullah abimizi yolcu ettik. Nereye? Memleketi Turhal'a. Gözümüz, gönlümüz alışıktı kendisine. Misafirdi burada. Yolu açık olsun. Vallahi şimdiden özledik. Seni seviyorum Abdullah abi. Hadi bir şarkı gelsin bakalım. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diye senden önce hiç kimseye söylemedik dersek yalan olur. Hiç hesapsız çılgınca seni seviyorum. La la la. Bazen bir çocuğun karanlıktan korktuğu gibi seni sevmekten korkuyorum. Söylemem lazım biliyordum, susmuyor içim, seni seviyorum diyorum. Canımın istediği, içimin titrediği, bu ilk defa, öncesi yok. Evet, biz de seviyoruz ama böyle bu sevgi yengemizden Abdullah abimize. Çünkü yazdığı mesajı okudum. Çok etkilendim. Nazar değmesin. Abdullah abiyle konuştuk, muhabbet ettik. Unutamayacağımız bir abimiz o. Nazar değmesin tekrar. Ömrü uzun olsun, ömürleri uzun olsun. Eşini ve kendisini çok mutlu gördüm. Yakışır onlara be. Devam. 90 dedi Abdullah. <laughs> Devam, devam. Hadi bakalım.